Bir yetişkinin vücut ağırlığının ortalama %60'ı sudur. %71'i sularla kaplı olan gezegenimizin sadece %2,5'u tatlı sudan oluşur. Dünya nüfusunun 6'da biri su kıtlığı olan tarım alanlarında yaşamakta ve 2030 yılına kadar küresel anlamda yüz milyonlarca insan su kıtlığı nedeniyle göç etmek zorunda kalabilir. Bir hayalimiz var. Çevre ve iklim dostu okulların oluşturulması ve çocuklarımızın farkındalık düzeyini arttırmak için havayı, toprağı ve yaşam kaynağımız olan suyu geleceğimizle buluşturuyoruz. Bizi çevreleyen tabiatın ve hayatın devamlılığı ve çocuklarımıza daha yaşanabilir bir dünya teslim etmek için bir hayalimiz var. Milli Eğitim Bakanlığı olarak bu hayali gerçekleştirmek için çoktan yola çıktık. Yağmur sularının değerlendirilmesi için arıtma sistemlerini okullarımıza kurmak, ülke genelinde iklim değişikliği ve çevre bilincini konu alan 250 bin kitabı okul kütüphanelerine kazandırmak, geri dönüşüm yoluyla inşa edilen 318 kütüphaneyi yıl sonuna kadar 1000'e çıkarmak, müfredata seçmeli ders olarak kazandırdığımız çevre bilinci ve iklim değişikliği dersiyle geleceği planlamak için kolları sıvayıp işe koyulduk. ÖBA üzerinden iklim değişikliği ve çevre eğitimi alan 82.500, atık yönetimi ve sıfır atık eğitimi alan 82.630 öğretmenimizle geleceği hayal ediyoruz. 22 Mart Dünya Su Günü'nde sevdiklerine su gibi aziz olmayı dileyen bir toplumun fertleri olarak suyumuzu korumanın önemini bir kez daha idrak ediyoruz.